Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Hayırlı kandiller arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, marifeti üzerinize olsun arkadaşlar. Zeliş ne yapıyor? Zeliş bugün gene en yoğun günlerinden bir gün arkadaşlar. Bakın. Tereyağımı koydum. Azıcık da sıvı yağ var içinde. Bayağı bir yağ da var burada. Şey yapacağım arkadaşlar. İrmik helvası. Un helvası yapmıyorum bu sefer. İrmik helvası yapacağım. Ama Zeliş'in bakın aman Allah'ım mutfağının kalabalığına. Şurada et yaptım jülyen. Sebzeli. Burada iki tane tavuk haşlanıyor bu. Patates kızartacağım. Bunlar da işte işler bitince börek yapılacak arkadaşlar. Pırasalı böreğim var. Ondan sonra pilav yapacağım. E, sarmam var. Diyeceksiniz ki Zeliş gene yemekler karma karışık demeyin. E, çünkü bizim o yemekler ikiye bölündüğü için karışık da değil. Şöyle ben yağımı iyice eriteyim, sonra irmiğimi. İşte böyle arkadaşlar bakın. Yağ eriyor. Burada da üç buçuk bardak şeker, dört bardak su koydum. Şer- şerbeti de kaynıyor arkadaşlar. Tam yemek saati değil. Tam yemek saati diyecektim. Tam Zeliş'in e, yoğun saati diyeyim ben size. Pazardan geldim. Bugün cuma arkadaşlar. İşte kandil günü. İnşallah bu videoyu yetiştirebilirsem bugüne, yetişirse yükleyeceğim. Kandil me şeyi olsun hem dedim. Böyle sizlerle bir muhabbet edelim. Nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Aha da kandiller başladı. Bu demek ne demek? Ramazan geliyor, yaklaştı. Pirincim de ıslı orada. Biraz pirinç pilav da yapacağım. Bu pirincin de suyunu süzeyim, ıslanmıştı bayağıdan beri. Şöyle suyu da süzülsün. Önce e, helvadan sonra patates kızartacağım. Sonra pilav yapacağım. Zaten et yapıldı hazır. Böyle büyük e, saç tavada arkadaşlar bakın. Böyle bir jülyen et. İçinde mantar. Yaparken çekemedim tabii ki. Çok yoğundum o zaman da gene. İçinde mantar var. E, renkli dolma biberleri var. Et jülyen doğranmış. İçinde de üç bardak üç yemek kaşığı domates suyu var arkadaşlar. Bakın yağ iyice Şimdi diyor ki ver ver diyor şeyi diyor. Gelsin diyor, istiyor irmiği. Ben bir irmikten biraz fazla yapacağım arkadaşlar. Benim yağım çok. Şöyle irmiği hemen koyalım. Biraz daha koyacağım. Nerede? Nerede? Diğer irmik nerede? Bakın. İnşallah hepsini yaparım. Bunun hepsini kullanmayacağım. Şöyle bir miktar daha koyacağım. Hemen hemen yarı yarısına yakınını kullandım arkadaşlar. İşte bizim pazarımız cuma günü arkadaşlar. Cuma pazarı da işte sebzeydi, işte meyveydi, hepsini aldım. Dolaba koydum hemen. Eti yapmıştım zaten. Gelirken aldım tavuğu da. Böyle arkadaşlar. Zeliş'in bugünkü yemekleri. İşte gene geldi. Kandil, Allah bütün herkesin dualarını kabul etsin arkadaşlar. İnşallah hepimizin bu mübarek günde kandilimiz mübarek olsun. Evinize huzur, bereket, mutluluk da olsun arkadaşlar. Hepinizin, hepimizin şöyle irmik şeyi biliyorsunuz un gibi olmuyor. Hemen işte yarım saatte kavrulur sanırım. Belki yarım saatten de az olabilir ocağın yanması. Benim ocağım çok hızlı yanıyor arkadaşlar. Bu ocağım benim yeni. O yüzden bayağı bir hızlı yanıyor. Altını kısıyorum. Şöyle güzel. Mis gibi o tereyağının kokusunu etrafa vere vere kavuralım arkadaşlar. Tavuk da haşlansın. Patates kızarsın. Pilavlar yapılsın. Bakın kavrulmaya başladı ki kenarlarından yağlar böyle köpürcük köpürcük olmaya başladı. Bugün de dedim bu kadar işim yoğun da olsa yine de bir helva yapmayı, içine fındık fıstık hiçbir şey koymayacağım arkadaşlar ben. Dondurmayla yenilebilir ama şu anda evde dondurma var mı bununla yemeye deseniz hiç de yalan söylemeyeceğim, yok ama helvam yapılsın. Onu da alırız akşam. Şimdi ben yapacağım. Dursun, sonra helvayı da ikram yaparken, yerken alırız. Şurada market, her tarafımız market arkadaşlar.
Güzelce kavuralım. Hem dedim sohbet edeyim arkadaşlarla, hem de dedim helvamı yapayım. Helvacı helva. Bu şeker lokumlu değil, bu irmikli helva. Un helvası da güzel olur da. Ben hiç aslında helva yapmayı planlamıyordum arkadaşlar. Böyle bir anda hemence hemen hemen aklıma geliverdi. Şöyle altını biraz daha kısayım. Ağır ağır güzel olur. İrmiğimi şöyle bir güzel kavurayım arkadaşlar. İrmik helvası. İçine fıstık da güzel olurdu ama herkesin dişi olmayınca, diş, benim de dişim kırık aslında da ben aslında helva yer misin desen tadına bakarım, ben helva da yemem. Ama yemiyorum diye de yapmamak olmaz. Yiyenler için yapacağız. Biz her şeyi yemeyebiliriz. Ama yiyenler var. Aha da su şeyini inanın yağsını içine çekmeye başladı. Bakın arkadaşlar, bakın. Aha da niye dönüyorsun? Niye dönüyorsun? Bakın. Kabarmaya başladı İrmiğim. Arkadaşlar lütfen bunu her zaman söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle ne helvası yaparsanız yapayım. Kesinlikle çelik tencerenin dışında helva yapmayın. Hele de o teflonlarda, granitlerde asla asla yapmayın. Onlarda e, tencere yanıyor yanıyor. E, şeyin e, içine geçiyor. Helvanın, unun ne yaparsanız arkadaşlar. Böyle hani helva türü şeylere kesinlikle çelik tencerede. O yüzden ben hiç sevmem öyle teflonda veya granitte helva yapmayı. Mis gibi çelik tencere dibine tutmaz, kenarı yanmaz. E zaten sen yağsız yaparsan bir ürünü, şeyi e, ne yaparsan yap, bu helvalara yağ az koyarsan hepsinin e, yanma ihtimali var tencerenin. Bakın arkadaşlar, bakın şu anda altı en son kısıkta ver, ben karıştırıyorum yağ. Bakın üstüne çıktı. Ne kadar güzel kıvamlı bir helva olduğunu siz olacağını yani siz düşünün işte. İşte böyle arkadaşlar. Şu anda hemen şeyde pişsin, e, kaynasın. Biraz durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim helvam oldu.
Suyunu bir kısmını koydum. Bakın o kadar da güzel oldu ki. İnanın harika bir renk aldı. Bakın helvanın güzelliğine bakın. Bu helva oldu. Şimdi şu şerbet tenceresini alayım. Sıcak. Şöyle tenceremi alayım. Altını da söndüreyim arkadaşlar. Ha, bu şeyin sapı da çok çok heh, şöyle çevireyim. Yanmasın. Onun yanma ihtimali de var. Şöyle mi döndürsem ne yapsam bilemedim. Evet arkadaşlar, helvayı şimdi altını söndüreceğim. Bakın. Şu güzelliğe bakın. Mis mis. Mis. Çikolata gibi oldu rengi. Böyle e, sütlü çikolata rengini aldı arkadaşlar. Hel, helvamın rengi sütlü çikolata rengi oldu. Şimdi bunu ay altını kapatayım. Birazcık azıcık dinlensin. Böyle bir çok yoruldu bu, o tarafa bu tarafa. Ben bunu bayağı bir yoğurdum arkadaşlar. Sonra ben bunu dinlendirmezsem bu bana hiçbir güzel sonuç vermez. Bir güzel dinlendireyim ben helvamı. Diyecek ki Zeliş sen beni yordun. Yorma, yoruk hem yordun diyecekse diyecek hem de yora, yorduğun gibi yolcu, yolculuğa gönderdin diyecek. Önce yolculuğa çıkmadan önce ben helvamı şöyle bir dinlendireyim, kapağını kapatayım. Allah'ım gerçekten maşallah kendime mi diyeyim, helvama mı diyeyim. Bakın arkadaşlar, pamuk pamuk süper helva oldu. Şahane, şu güzelliğe bakın. Siz de yapın arkadaşlar. Çok kolay. Hem de herkesin yapabileceği bir şey. Bakın. Hemen şimdi söndürüyorum altını. Kaldırıp bir kenara dinlenmeye göndereyim. Sonra da ocağa hemen patatesimi koyacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle durdurayım. Evet arkadaşlar bakın. Helvam daha sıcak. Bakın. Mis gibi. Bakın arkadaşlar harika. Şöyle. Çünkü sıcak. Şimdi şurasında bir dondurma olaydı güzel olmaz mıydı? Siz bu ortasına arkadaşlar dondurma koyun. Ben de koyacağım diğer şey e, yerken. Bakın harika. Mis gibi.
Helvamızı yaptık. Siz de yapın. Bakayım şöyle ben acıcık tadına bir bakayım. İnanın, inanın insanın içini yakmıyor, evet. Ama böyle ağzında yumuşak, çok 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 süper bir tat bırakıyor. Bunun yanında kahve, Nescafe, her şeyle gidecek bir helva oldu arkadaşlar. Hem de süper, mükemmel bir helva oldu. Siz de yapın arkadaşlar. Ben şimdi patates kızartacağım. Tavuğum pişmek üzere. Bakın böyle mis gibi harika helvalarınızı yapın. Ben şimdilik buradan size veda edeyim arkadaşlar. Hemen şeyi, videoyu e, editleyip şey yapayım, yükleyeyim. İşte dediğim gibi arkadaşlar, Zeliş'in kafasını eserse beş dakikada da olsa yapar. Bu kadar işlerim vardı bugün. Hatta bu kadar bu gör, bu, bu, bu yemek işi. Onun dışında da bir sürü bir sürü işlerim vardı. Onları da halledeceğim. Şimdi bu işleri şey yapıp yukarı gidip üst baş duş almam lazım. Çünkü çok yemekle uğraştım bugün. O yüzden arkadaşlar ben şimdilik size buradan Allah'a ısmarladık diyeyim. Hayırlı kandiller. İnşallah bir daha nice nice kandillere çoluk çocuğunuz bütün sevdiklerinizle beraber arkadaşlar. Huzur, mutluluk içinde, sağlık içinde nice kandillere arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, benimle kalın. Zeliş'le sohbete gelin, muhabbete gelin, helva yemeye gelin arkadaşlar. Ben kapatıyorum şimdilik arkadaşlar. Yağ kızdı. Bu yağ çok sinirlenirse sonra siz kapattıktan sonra, şimdilik siz varken bir şey demiyor ama bu yağ kapattıktan sonra bana neler der bilmiyorum. Hemen patatesi de içine atacağım. Şurada patatesim süzülmüş. Pırasamı doğrayacağım, kavuracağım derken Zeliş'in akşam işte saat kaçta? Saat beşe geliyor. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Hoşça kalın, hayırlı kandiller. Buradan sesimin görüntümü gitti. Herkese kucak dolusu selamlar. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, takipte kalın, Zeliş'le kalın arkadaşlar.